Bugün herkesin sabırsızlıkla beklediği o kapı, yani sekiz sekiz kapısı açılıyor arkadaşlar. Bugün sekiz Ağustos e, ve bugün astrolojik olarak da çok önemli bir gün. E, neden? Çünkü yıllar sonra ilk defa sekiz sekiz kapısında, tabii ki de her sene sekiz Ağustos'u yaşıyoruz ama ilk defa Aslan Burcu'nda Venüs retro yapıyor. Bu çok özel bir görünüm astrolojik olarak da. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar Aslan Burcu'nun kartı tarotta da güç kartıdır ve bunun da e, sembolik olarak sayısı sekizdir. sekiz evet Aslan Burcu ve Aslan sembolikleriyle alakalıdır. Ama aslında e, Aslan dördüncü çakra yani kalp çakrası ile alakalıdır. Özellikle bugün yeşil, pembe tonlarında giyinmeniz kalp çakrasını daha çok aktifleştirecektir. Ve kalp çakrasının aktifleşmesi de aslında Aslan kapısının açılması. Biliyorsunuz son zamanlarda çok fazla kötülük yükseldi ve çok fazla cinayet ve kötülük haberleri duyar olduk. İşte bu kapıdan sonra e, iyiliğin ve artık pozitif enerjinin, vicdanın, merhametin birazcık daha arttığı zamanlara giriş yapıyoruz. E, hem bizim için hem de dünyamız için hayırlı olsun. Umarım çok güzel kapılar açar size de, sevgiyle, aşkla açılır bütün kapılarınız. Bay bay.